Böyle İngilizce bir şey yazıyor.
Dur be. Her e, dur bekle. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün e, e, nasıl kanala adınızın değiştireceğini göstereceğim arkadaşlar. Veyahut da kanal profili yapmayı. Şimdi hmm, yanımda Emre var. E, Oyun Dünyası kanalından. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Arda.
E, evet ilk başta bir şöyle bir girelim bir. Evet beyler. Yapacağınız şey şu zaten. Allah bak. Akay. Konuşma, video çekiyor. <laughs> e, Akay da geldi böyle. Baskın yedik ama abi. <laughs> e, işte burada profiliniz olur. Benim pro e, bekle.
Video çekiyorum ben de.
E, burada da e, şey olur. İçerik oluşturucu stüdyosu dersiniz arkadaşlar. Burada buraya bakar basarsanız.
Yolay.
Evet şimdi.
Yiyeyim mi?
Ya oğlum sana bıraktım. E, evet.
Sağ ol Arda.
Şimdi burada. Dur burada değil. Şimdi adını nereden değiştiriyorduk? Ben de unuttum. Hmm. Nasıldı oğlum?
Yiyeceğim mi? Ben yiyeceğim mi? Böreğin nasıl?
Ver bakayım biraz.
Kanal ayarları. Ee, evet beyler, kanal ayarları diyoruz ve burada Yuley Gaming T R, yani sizin kanalınızın adı neyse onun yanında değiştiriyoruz. Ona basıyoruz. Google Artı da düzenle diyorsun çünkü e, orada düzenletmiyoruz. Zaten ben de değiştireceğim adımızı. Bok gibi bir adımız var. Ama ilk önce bizim kanal bulunuyor. Oo güzel. Hı. Anca adımızı e, Sikiş banyosu. <laughs>
Hmm.
Fantazi boku. Olabilir. <laughs> Dur, uzaylı oyuncu. Bir şey. Yani uzay. Dur lan.
Uzay.
Uzaylı oyuncu.
Topçu.
İyi, iyi bok gibi oldu.
Bence de.
<laughs> Robot adam. Yok. Soğuk robot. Wow, wow, wow. Uuu, havalı oldu ha.
Hmm.
Soğuk robot. Soğuk robot. <laughs> Soğuk.
Bu ne bileyim mi?
Hmm, bizim kanal. Adını değiştiriyorum.
Ne?
Evet. Adınızı koyuyorsunuz beyler ben. Şurada herkese açık yazması lazım. Onu değiştirebiliyorsunuz ama ben değiştirmeyeceğim. Ee, kaydet diyoruz. Ee, adı değiştir. Evet şimdi gördüğünüz gibi altı yüz on bir kişi bizim videolarımızı izlemiş. Bah anasını sikeyim. Ee, evet.
Bende de bu var.
Seninki de mi bu?
Hmm.
Benden gördün tabi.
Yo vallahi senden görmedim.
Ee, evet kapağı da böyle değiştirebiliyoruz. Ee, böyle yükleme diye. Ne oluyor? Ee, iptal diyelim. Evet beyler, ben hemen soğuk robot yazısı araştırıp geleceğim. La oğlum bey, e, evet beyler.
Bizimki yüz var.
Ya bok göz kırk dokuz video.
Heh.
E, beyler e, hiç fotoğraf bulamadım. Siz bulursunuz yani.
Sizin işin kolaydır belki.
V V Effect. E, Evet. Şimdi bu videodan sonra beyler e, görüntülenme için özel bir video çekeceğim.
Ve, ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ona onun için onun için yüz yüz like istiyorum ama. E, evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dur lan.
Bir.
Bye bye.